Evet, tekrardan merhabalar. Artık bu konuyu bitireceğiz. Biraz da iş problemi anlatacağız. Şimdi üç musluk havuzu boşaltıyorsa bir denklem kurarak çözmüyorsunuz. O çok çok karmaşık oluyor çünkü. Yani az önceki gibi dolduran bir musluk yok. Hepsi boşaltıyor. Hepsi aynı işi yapıyoruz. Daha kolay. Ama burada da şöyle bir durum var. Çünkü bu musluk mesela şu bölüm boşalırken hem A musluğu hem B hem C. Yani burada üç musluk birden devrede. Bu bölüm en hızlı boşalan bölüm. Doğru mudur? Yani üstteki kısımda hem A musluğundan su gelir, hem B'den hem C'den su akar. Ama şuraya geldiğimiz zaman A musluğu devre dışı kalır. İki musluktan su akmaya başlar. Önce şekli bir anlayalım. Şuraya geldiğimiz zaman da bir musluktan, sadece C musluğundan su akar mesela. Mantığa anladık mı? Mantığa dikkat. Eşit üç bölüme ayrılan şekildeki havuza yerleştirilmiş eşit kapı A B C muslukları birlikte dolu havuzu seksen sekiz dakikada boşaltıyorlar. Şimdi şöyle yapalım. Bakın bunun en kolay yolu şu. Şimdi bu sayıları yazın. üç musluk var, iki musluk var, bir musluk var. Şimdi ortak katları kaç bunlar? altı. O zaman deyin ki mesela bir musluğun bir birimlik yeri boşaltma süresi altı T olsun. Bak yazıyorum. Bir musluğun bir birimlik, üçe bölmüş ya, birimlik yeri boşaltma süresi altı T olsun. Anlaşıldı mı? Yani mesela A musluğu şu kısmı sadece altı T sürede boşaltıyor. B musluğu bir birimi, bak bunların bir birimi altı T sürede boşaltsın. Bir birimlik yeri unutmayın. Şimdi sordu, bunları böyle yapacağız. Burada tamamını kullanmaya gerek yok. Peki burada kaç musluk çalışıyor? üç musluk. O zaman buranın boşalma süresi altı T bölü üç yaparsanız iki T sürede boşalır burası. Burayı anladık mı? Bak üst kısımda üç musluk çalışıyor. Çabucak boşalması lazım. altı T bölü üç. Bir alt kısma geçtim. Burada da iki musluk var. O zaman altı T bölü iki yaparsam burası da üç T sürede boşalmış olur. Bir alt kısma geçtim. Bir musluk çalışıyor. altı T bölü bir yaparsam burada da altı T zamanda boşalmış olur. Yani bu havuzun toplam boşalma süresi sorarsa altı T burada var. üç T burada, iki T burada var. Bu havuzun toplam boşalma süresi o zaman kaç T olur? Toplarsa on bir T yapar. Yani on bir T sürede havuz boşalıyormuş. Ve adam bize seksen sekiz dakikada boşalıyor demişti, hatırlayın. Doğru mu? on bire bölersem de T buradan kaç yapmış olur? sekiz yapmış olur. T'yi bulduk. Soru neydi? C musluğu dolu havuzu tek başına. Şimdi T sekiz yazdım. altı kere sekiz kırk sekiz.
Şimdi bir musluk, C musluğu fark etmez. A musluğu fark etmez. Bir birimlik yeri şu anda kırk sekiz dakikada boşaltıyor. Cümlemi tekrar ediyorum. Bir musluk şu anda bir birimlik yeri kırk sekiz dakikada boşaltıyor. Doğru mu? Doğru. Neyi sormuştu? Dolu havuzu. O zaman havuz üç birim. Yapacağınız bir işlem kaldı. kırk sekiz çarpı üç yapmanız lazım. Bunu da az önceki soruda konuşmuştum. Çarparsak cevap da kaç yapmış olur? yüz kırk dört dakika yapmış olur. Yani bir musluk C musluğu havuzun tamamı tek başına boşaltsaydı eğer yüz kırk dört dakikada boşaltacaktı diyoruz. Evet, bu mesela daha böyle çıkımsı bir soru. Yani bu tarz soruyu sormayı severler, böyle fıskiye sorusu. Mantığı da basit. Buradan su akarken önce şu bu havuz dolar, şu küçük olan yer. Sonra bu, bu kap dolar mesela. Kap havuzda neyse artık. Buradan taşan suyla burası dolar mesela gibi yorumlar yapılabilir. Bakalım soru neymiş? Yarısı suyla dolu olan bir kabın altına yine yarısı suyla dolu olan başka bak. İkisi de yarısı dolu, unutmayın. Önemli bir bilgi. Soruya başlarken dikkatli başlamak lazım burada. Bakın. Yine yarısı suyla dolu olan başka bir kap gelmiş. İkisinin de yarısı dolu. Tamam. Şekilde konulmuş. Bu kaplardan altta olan kap üstte olan kaptan taşan suyla doluyor demiş. Tamam, onun mantığı bu zaten. Yandaki kaba kırk litre su eklendiğinde alttaki kaptan beş litre su taştı. on beş litre su eklendiğinde ise alttaki kabın iki bölü beşinin boş kaldı. Şimdi şöyle yapalım. Şimdi bu kap atıyorum iki x hacminde olsun. X'i dolu olsun. Bu kap da hani iki bölü beşini alacağız ya. Bir de yarısı dolu. on y hacminde olursa daha güzel olur. Hani beş y dersem yarısı beş y bölü iki beni yorar. on y'nin yarısı beş y'si dolu. Şu anda durum bu. Üstteki kabın x'i dolu, alttaki beş y'si dolu. Üstteki kabın x'lik kısmı boş, alttaki kabın dört y'lik kısmı, beş y'lik kısmı boş şu an. Yarısı boş. Şimdi diyor ki, düştün mü lan? Serkan, <laughs> ayağını mı vurdun lan? Oğlum oturarak ayağını nasıl vuruyorsun? Yürürken vuracaksın ayağını. <laughs> Yandaki kaba kırk litre su eklendiğinde diyor, alttaki kaptan beş litre su taşıyor diyor. O zaman aslında biz bu kaplara otuz beş litre su eklersek kaplar dolmuş olur. Bak bir daha anlatıyorum. Bir de şurada anlatıyorum. Ya kaba diyor kırk litre su eklenirse diyor beş litre taşıyor diyor. O zaman normalde demek ki siz bu kapları doldurmak için otuz beş litre suya ihtiyacınız var. Doğru mu yanlış mı ya? Doğru mu yanlış mı? Doğru. Tamam, o zaman diyor ki bunun boş kısmı x'ti ya. Ya bir denklemimiz şu yani. O zaman şöyle bir denklemimiz var. X artı evet beş y evet eşittir kaç? otuz beş aslında. Su taşmıştı ya beş. beşi koymayın otuz beş. X artı beş y otuz beş. Tamam. Bir denklem daha kurduruyor. Diyor ki on beş su eklersek diyor alttaki kabın diyor bak şimdi üstteki kap demek ki dolmuş. Yani ona bir x su gelmiş. Artı. Alttaki kabın da diyor. Alttaki kap on y'ydi. on y'nin de diyor iki bölü beşinin evet boş kaldığını yani dört y'si boş kalıyor.
Bir kabın on y'lik kap için konuşuyorum. dört y'si boş kalırsa bu kabın mantık olarak çok önemli altı y'si dolmuş olacak. Zaten beş y'si yarısı doluydu. bir y su gelmiş demektir. Ne anlattım ben burayı biliyor musun? Bak. Kaba diyor on beş su eklediğim zaman alttaki kabın iki bölü beşi boş kalıyor diyor. Alttaki kap on y'lik bir kap. on y'lik kabın iki bölü beşini boşaltırsanız, iki bölü beş boş kalırsa ya boşaltma. iki bölü beşi boş kalırsa on y'nin iki bölü beşini aldım dört y yapıyor. Kap on y. dört y'si boş. Çıkarırsam altı y'si dolmuş olur. Zaten beş y'si doluydu. bir y'lik su gelmiş oluyor. bir y ufak çok az. X artı y de kaçmış o zaman? on beş. Ben bu denklemi yakar yıkarım. Bu ne <laughs> alaka ya? Serkan inanamazsın ya. Bu ne alaka? Bak bak görüyor musun? Böyle bir şey olamaz. Rakip firmalar var ben size söyleyeyim. Uzaktan mı bağlanıyor? Ne yapıyorlar? Yapay zekayla. Bak bak. Olaylara gel. Bakar mısın? Böyle bir şey var mı ya? Ne yapacağız? Ben çıkarırsam hemen X, Y'yi buluyorum. dört y yapıyor. Eşittir yirmi. Y buradan beş yapıyor. Ben sorup sormadan bakmıyorum. X'i de bulacağım. Canım sıkılıyor. Y'yi beş buldum. X de on yapıyor. Ne sorarsa cevaplarım. Her zaman söylüyorum. Kendime de söylüyorum. Neyi buldunuz değil, neyi sordu önemli. Bak kendime de söylüyorum. Şu an biz kaçıncı videodayız? doksan ikide miyiz? doksan üçte miyiz? doksan üçteyiz. Hele her şeye evet değil mi? doksan üçteyiz. Mesela doksan üçe gelmişiz. Ben şimdi buraya kadar izlettik, izliyoruz biz. Ben kontrol ettiriyorum yani video ders notuyla. Mesela buraya kadar iki mi? iki mi? üç mü? üç olabilir. üç tane mesela işlem hatası olabilir. Veya bulduğu şeyi işaretlememişim. Bak ben de yapıyorum. Bu kitapta bin dört yüze yakın soru var. üç tane var şu anda. Totalde doksan üçe kadar. üç, üç videonun birer sorusunda işlem hatası. Olur insanlık hali. Mesela sınava yansımaz. Biz altına yazıyoruz hata yaptığımız zaman yani. Olabilir yani. Biz de yap. Ben kendime de diyorum. Neyi bulduğumuz değil, neyin sorduğunu. Çünkü bu insan şeyinde var yani. Genetiğinde var. Hızlı, hızlı hareket etmeye çalışıyoruz. Buna göre üstteki kabın tamamı ne kadar soruyor? iki x soruyor. X'i kaç buldunuz? on. iki çarpı on yaparsam cevap da kaç olur? yirmi gelmiş. Cevabımız Bursa çıkar. on dokuz Bursa'ymış diyoruz. İşçi havuz kısmını bitirdik. Tamamen farklı bir kısma geçiyoruz. Neymiş o farklı kısım? Yukarıda yazıyor. İş problemi, işçi problemi. Hatta biz ona iş problemi de diyebiliriz. İş desek daha güzel olur. Niye işçi yazmışım? İş. İş ve işçi de denilebilir. Ne demek iş problemi? Bu sefer şöyle bir durum var. İşçi var. Mesela on işçi var. Günde on metrekare halı dokuyor. yirmi günde bir iş yapıyor gibi bir sürü veri var. Yani gün dışında başka veriler devreye girerse bunu en mantıklı formülle. Biz bunu aslında ne yaparız biliyor musun? Oran orantı konusunda da anlatıyor bazen. Bileşik orantı vardır. Bileşik orantı. Doğru orantı var. Ters bileşik orantı. Biz bileşik orantı anlatmıyoruz. Bileşik orantıyı kullandığımız tek yer burası. İş problemleri diye geçiyor. Ben burada anlatıyorum. Eğer yapılan işler farklıysa kuralımız şu, basit bir formülü var. Birinci yapılan iş bölü ikinci yapılan iş diyorsunuz. Yapılan işte oranlıyorsunuz. Eşittir. Birinci verilerin çarpımı bölü ikinci verilerin çarpımı. Burada veri ne? Bak önemli bir şey var. Veri dediğiniz şey burada veri. Veri şu demek burada. Bir, İşçi sayısı bir veridir.
iki. Çalışma hızı olur. Bu bir veridir. üç. Çalışma kapasitesi olur. Bir veridir. dört. İşi bitirme süresi, zaman bir veridir. Yani üç dört tane etken var. Yani yapılan iş dışındaki her şey bir veridir burada sizin için. Ama adam sana yapılan işleri eşit verirse aynı işi yap. Bazen soruyor. Aynı işi yapacaklar diyor. O zaman şu oran birinci yapılan iş bölü ikinci yapılan iş oranı bir çıkacağı için oran bir çıkar. O zaman iç dış yaparsanız direkt olarak birinci verilerin çarpımı eşit ikinci verilerin çarpımı diyebiliyorsunuz. Yapılan işler aynıysa. Yapılan işin aynı olduğunu soruda anlarız. Soruda anlıyor. Mesela biri diyor ki kırk metrekare halı dokuyor diyor. Bir de elli metrekare halı dokuyor diyor. Yapılan işler farklı. Başka bir soruda aynı işi diye kelime kullanıyor. Demek ki aynı işi yapıyoruz gibi. Anlaşıldı mı? Onu soruda anlıyoruz. Bir başlayalım, daha net anlarsınız benim. Bakalım. Aynı verimle çalışan üç işçi altı parça işi bak görüyor musun? Bak iş miktarı vermiş. Bu da on iki parça iş bak görüyor musun? Yapılan işler farklı. Günde altı saat çalışarak yirmi dört günde bitiriyor. Birinci yapılan iş ne o zaman? Başlayalım. altı. İkinci yapılan iş ne? on iki parça. Eşittir. Bunların dışındaki her şey veri. Birinci verilerle mesela üç işçi var. Evet. altı saat, evet, altı saat çalışarak yirmi dört günde bitiriyorlar. Evet, bölü altta ne var? altı işçi var. Günde altı saat çalışıyor. Onlar acaba kaç günde bitirir diye soru soruyorum. Anlaşıldı mı? Yapılan iş dışındaki her şey bir veridir yani bizim için. Tamam. Burada sadeleştirme yapalım. altılar gitti. Böldüm böldüm dört geldi. Böldüm bir böldüm iki gelmiş oldu. İç dış takılalım. Ne oldu? X eşittir iki çarpı dörtten cevap da kaç oldu yani? yirmi dört gelmiş oldu. yirminin son cevabı Edirne'ymiş diyoruz. Devam. Yavaş yavaş geliştirelim. Bir grup işçi günde sekiz saat çalışarak bir işi on iki günde bitiriyor. Gruba iki kişi katılmış. Ve işçiler günde iki saat daha fazla çalışmışlar. Aynı işi bak görüyor musun? Aynı işi diyorsa demek ki arkadaşlar birinci verilerin çarpımı eşit olacak. Ne? İkinci verilerin, yani yapılan işlerin oranları eşit yani. Birinci yapılan iş bölü ikinci yapılan iş oranı bir yani. Anladık mı? Yapılan işler eşit. Oranları eşit derken yapılan işler eşit. Oran bir. İç dış yaparsak formül şuna döner. Direkt olarak birinci verilerin çarpımı eşittir ikinci verilerin çarpımı yapma hakkınız doğuyor. Peki sorumuz ne? Devam edelim devam soruya. Günde sekiz saat çalışıyor. Bir, bak bir grup işçi X kişi olsun bilmiyoruz. X kişi günde sekiz saat çalışıyorlar ve bir işi on iki günde bitiriyor. Diyor ki gruba iki kişi katılmış. X işçi vardı. iki kişi katılırsa artık X artı iki işçi olur.
Ve bu işçiler günde iki saat fazla çalışmışlar. Kaç saat çalışıyorlardı? sekiz. Şu anda iki saat daha fazla mı çalışıyorlar? Evet. O zaman artık bunlar on saat çalışıyorlar ve bu işi sekiz günde bitiriyorlar. Denklemimizi doğru kurmanız lazım. Hep söylüyorum, çözmek kadar, kurmak kadar çözmek de önemlidir. Şöyle alayım daha net görün. Şu hareketi bak, kaç kişi yaptı bu hareketi şu ana kadar? Evet. Ne izliyorsun Serkan? Bir heyecanlandım. <laughs> İnşallah. Evet, duygulandım. sekizler gitti şöyle. Yakalanmış gibi oldu. ikiye <laughs> böldüm beş. ikiye böldüm altı. Sol taraf altı x eşittir. beşi dağıtın. beş x artı on. X burada kaç oldu yani? on gelmiş oldu. Bu başlangıçtaki işçi sayısı. Başlangıçta on kişi vardı. Sonra iki kişi daha katıldı. Artık on iki kişi var. Sorun ne peki? Başlangıçta kaç kişi vardı sorusu cevabı ondur. Ama son durumda kaç kişi var deseydi cevap on iki olurdu. Ona dikkat edin. Dikkat dikkat sorulardan bir tanesi. Devam. Detaylı anlattım abi bayağı. X sayıda işçinin günde on saat çalışması da on beş gün bitirebilen bir iş. İşçi sayısı arttırılarak ve günde sekiz saat çalışarak on iki günde bitiyor. Aynı işten bahsediyor. Ya bitirile bak. Cümleyi şunu anlıyoruz. Bitirilebilen bir iş. Yani demek ki şunu da kalınlaştıralım bu arada. Demek ki aynı işi yapıyorlar. Tamam. İşçi sayısı arttırılmış. Buradaki sıkıntı şu. İşçi sayısı kaç arttırılmış? Biliyor muyuz? Hayır. Zaten ne sormuş? X hangisi olabilir? Olabilir soruları. Evet. Yorum sorularıdır. Mantık olarak genelde bir şeyin katı çıkacak. Bir kat ilişkisi olması lazım. Mesela atıyorum X beşin katı. Şıklarda beşin katına. X altının katı gibi. Bir tane şıklarda olur zaten. Hepsi şıklarda olmaz. Bakalım şimdi. X sayıda işçi diye başlamış. Başlayalım. X sayıda işçi. Tamam. Günde on saat çalışarak. Evet. on beş günde bitirilebilen bir iş demiş. Eşittir. İşçi sayısı arttırılarak yani artık X artı A tane işçimiz var. İşçi sayısının kaç arttırıldığını bilmiyorum. Artı A diyorum. Tamam. Ve günde sekiz saat çalışarak çarpı sekiz. Evet. on iki günde bitiyor. Anlaşıldı mı? Bak işçi sayısı arttırıldı. Günde sekiz saat çalışıldı ve on iki günde bitti. Denklem bu. İki bilinmeyen olduğunun farkındayız zaten. üçe böldüm dört. üçe böldüm beş. ikiye böldüm dört. ikiye böldüm beş. beş kere beş yirmi beş x eşittir. dört on altı yapar. Dağıttık. on altı x artı on altı a. Attım karşıya. dokuz x eşittir on altı a olmuş oldu. Yani x o zaman burada on altı veya on altının katları, a da dokuz veya dokuzun katları. Mesela işçi sayısı kaç artmış olabilir deseydi dokuzun katı.
dokuz K kadar artmış. Ama başlangıçta işçi sayısı kaç olur derse on altının katı olarak. on altı, otuz iki, kırk sekiz gibi gideceksiniz. Şıklarda hangisi var on altının katı? E şık otuz iki var. Başka da bir katı yok. İki katı zaten birden olmaz. yirmi üç. Bir evdeki bir de yirmi dört mü var? Evet. altı ampul günde on saat yandığında üç kilowatt elektrik tüketiyor. Bak burada yapılan iş üç kilowatt elektrik. Tamam. Bu ampuller yüzde yirmi daha tasarruflu diyor. Bak çok güzel bir soru. İyi dinleyin. Şimdi bu soruda yüzde yirmi nereden yapacağız? Şimdi bu yüzde yirmi tasarruf şu demek. Daha az. Tasarruf ne demek günlük hayatta? Daha az harcamak demek. O zaman başlangıçta bu ampuller yüzde yüzlük bir enerji tüketsin. Tasarruf olursa artık yüzde seksen tüketiyor. Yani soruya siz bazen bu tarz soruların zorluğu budur. Bir bileşen daha sokarsınız. Mesela bunu çalışma hızında da yapar. Der ki işçiler yüzde yirmi daha az çalışıyorlar der. Daha, daha yavaş der. O zaman başta bir yüzde yüz çalışsınlar dersin sen. Kendin katarsın bu yorumu. Sonra artık yüzde seksen çalışmasına dönersin. Veya işçiler çalışma hızlarını yüzde elli arttırıyor der. O zaman başta yüzde yüz çalışsın. Verilere bir şey ekliyorum yani. Çalışma hızı ekliyorum. Sonra yüzde yüz elli çalışsın dersin. Tamam ama bak yapılan iş üç kilowatt. Burada yapılan iş de dört var mı? Yok. Onu soruyor zaten. Kaç kilowatt diyor. Tamam. Şimdi birinci yapılan işe bakıyorum. Birinci yapılan üç kilowatt. İkinci yapılan iş x kilowatt bilmiyorum. Eşittir. Bak şimdi. altı ampul var. Günde on saat çalışıyor ve yüzde yüzle bak çok önemli bir şey. yüzde yüz enerji harcıyor. Çünkü o yüzde yirmi tasarrufu nereden yapacağım? Tasarrufu enerji miktarından. Onu yok vermem. Biz koyacağız işte. Biz koyacağız onu. Enerji miktarı da ben koyacağım oraya. yüzde yüz diyeceğim. Bu yorumu katacağım. Bu bir yorum. Bölü. Sonra kaç ampul var? dört ampul var. Ampuller yirmi beş saat çalışıyor. yüzde yirmi tasarruf yüzde seksenle çalışıyor. Anlaşıldı mı? Bak yüzde yirmi seksenle çalışıyor. Yani denklemimiz şu. Şu ikisini ama siz koyacaksınız. Çalışma hızı falan oluyor. Onda da bunu yapacaksınız yani. Şimdi bir tane sorusu var galiba. dört yirmi beş yüz yapar gider. Böldüm gider. Şu kaldı arkadaşlar. üç bölü x kaldı solda. Sağ tarafta kaç? altı bölü sekiz kaldı. yirmi dört x eşittir dört çıktı buradan. Doğru mu? altı x yirmi dört veya sadeleştirin. iki yirmi dört geldi. Ne demişti? Kaç kilowatt elektrik tüketir? Zaten dördü sormuştu. Cevabımız da Denizli çıkmış oldu. yirmi dörtte bitireceğiz. Bir iş yeri yüzde altmış dört kapasiteyle ve günde on saat çalışarak on iki günde ürettiği ürünü yüzde seksen kapa bak. Kapasiteyi kendi vermiş zaten bak. Birincisi yüzde altmış dört, ikincisi yüzde seksen. Arttırma azaltma yok yani. Ama bu kapasiteye siz bir birim, yani yüzde altmış dört birinci verilere, yüzde seksen ikinci verilere yazacaksınız. Yani ufak bir veri yorumu yapabiliyorsunuz bunlarda. Tamam başlayalım. Ee, ürettiği ürün demiş bak. Aynı bak. on iki günde ürettiği ürünü. Aynı üründen bahsediyor. O zaman yapılan işler eşit olması lazım. Tamam. Şimdi yüzde altmış dört ile evet. Günde on saat çalışarak on iki günde ürettiğim ürünü eşittir diyorum. yüzde seksen ile Evet, günde on iki saat çalışarak acaba kaç günde üretirim diye soru soruyorum. İki tane yorum kattık. Bir, yapılan işler eşit. Aynı işi yapıyorlar. İki, kapasiteyi ben kendim yorumluyorum. yüzde altmış dört bir tarafa, sekseni bir tarafa veriyorum. Tamam, sadeleştirelim burayı. Böldüm böldüm sekiz gelmiş o. on ikilerle gitti. X eşittir kaç oldu yani? He dur. sekiz x altmış dört. altmış dört eşittir sekiz x oldu. Değil mi? X de buradan sekiz çıkmış oldu. Cevabımız ne çıkar? Ceyhan çıkar diyoruz. yirmi dördün son cevabı Ceyhan'mış. Evet, bu konuya gerçekten gerekenden fazla değer verdim. Onu da söyleyeyim. üç video çektim ben. Ama konuda var soru çeşidi yani. Çok da eksik sayısalda özellikle eksik kalmasını istemiyorum. Ne olur ne olmaz konusu. Biraz sayısal mantık gibi işte o fıskiye mıskiye yorumlatırlarsa veya iş problemlerini yorumlatabilirler. Ne olur ne olmaz diye anlattığım konulardan bir tanesidir. Siz isterseniz bu konuyu bir de soru bankasından çözebilirsiniz. Ne ben şimdi işleme geçeceğim. Önemli bir konu. Buradan sonra işlem var, fonksiyon var. Çok önemli konular geliyor. ÖSYM son yıllarda işlem üzerine durmaya başladı. Sonra kümeler var, olasılık var. Yani bu, bu videodan sonra modu, modu geçersek, moddan çok soru çıkmıyor. İşlem, fonksiyon, herhalde mod, küme, fonksiyon kümeler o civarda gitmesi lazım. Yani beş konu kaldı. Oradan dört soru var gibi duruyor arkadaşlar. İşlem, fonksiyon, kümeler, olasılık. dört soru çıkabilir. Hadi işlem bazen dörtte üç olur. dörtte dört olduğu zaman çok fazla olmaya başladı. Bilginiz olsun. Yani işlem konusu son yıllarda biraz ön planda. Onu da söylemiş olalım. Ne diyoruz? Her zaman olduğu gibi beni bu arada takip etmeyi de unutmayın. Evde yalnız kalmayın. Benimle kalın. Çok emek veriyoruz. Kitaplarımızı fotokopi almayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.